Evet arkadaşlar, bugün sizlerle iki bin yirmi dört Hot Wheels Uzun Kart serisine ait, Porsche serisine ait bir araç açacağız. Porsche yedi yüz on sekiz Cayman G T dört modelini açacağız. Aracımızda ön far detaylarımız yapılı. Ön farlar camdan yapılmış. Porsche logomuz var. Izgaralarımız, mazgallarımız bu şekilde. Aynaları var. Silecek detayları var. Kırmızı üzerine siyah krom kenarlı siyah jantlarımız yapılmış. Yapılmış. Bilstein dekali ve süspansiyon dekalimiz var. Arka far detaylarımız yapılı. Porsche amblemi var. G T dört amblemi de yapılmış. İki tane egzoz çıkışımız bulunmakta. İnce kibardan siyah bir spoiler çekilmiş. İç döşemesi siyah. Soldan direksiyonlu bir araç. Koleksiyonunu da çok severek sergilenecek arabalardan birisi. Evet, alt tarafı bu şekilde parlıyor. Güzel bir model. E, koleksiyonda mutlaka alınması gereken modellerden biri. Evet, bu seriye ait araçlarımız bu şekilde. Porsche serisine ait araçlar. Porsche üç yüz elli altı Speedster, Porsche dokuz yüz otuz beş, Porsche yedi yüz on sekiz Cayman G T dört, bin dokuz yüz yetmiş Porsche dokuz yüz on bir, bin dokuz yüz seksen dokuz Porsche dokuz yüz kırk dört Turbo ve Chase olarak da şu Porsche dokuz yüz on dört eksi altı modelimiz çıkıyor. Onu bulamadım maalesef. Bu renkte güzel bir model. Cayman modellerini severim. Bu normal versiyonu. Bende F F versiyonu da vardı. Onu da videosunu daha önce çekmiştim. Beyaz bir Porsche yedi yüz on sekiz Cayman G T dördün modelini. Fest setinin beşinci üçlü değil beşli setteki arabanın üçüncüsünü çekmiştim. Güzel model. E, koleksiyonunu çok severek sergilendi. Bu kırmızı modeli çok severek sergilenecek modeller arasında yer alacak modellerden biri. Evet, aracı açmaya geçelim. Evet, koruyucu plastik koymuşlar her zamanki gibi. Evet, aracı inceleyelim. Evet, aracımızda ön far detaylarımız camdan yapılı. Porsche logomuz var. Aynaları var. Silecek detaylarımız var. İç döşemesi siyah. Soldan direksiyonlu bir araç. Debriyajıydı, stepnesiydi. Havalandırma kanalları, her şeyi birebir yapılmış. Sağ tarafında Bilstein ve süspansiyon dekalimiz bulunmakta. Ön mazgallarımız, alt mazgalımız var.
Alt mazgalımız detaylı. İki tane ızgara detayımız yapılmamış. Izgaralarımız var ama detaylandırılmamış. Güzel bir model. Arka tarafa gelecek olsak da arka far detaylarımız yapılı. Porsche amblemimiz, G T dört amblemimiz bulunmakta. İki tane egzoz çıkışımız var. İnceden arka tarafı inceden bir difüzörümüz çekilmiş. İnce kibardan siyah spoilerımız var. Kırmızı siyah uyumunu severim. Bu araca da cuk diye oturmuş. Güzel bir model. Krom kenarlı siyah jantlarımız bulunmakta, beş kollu. Alt taraf parlıyor siyah renkte. Güzel model. Evet. Modelimiz de böyleydi. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılım videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels ve daha fazla içerik videosu istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok da derseniz bir sonraki Hot Wheels ve daha fazla içerik videosuna görüşmek üzere. İyi seyirler.